Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde büyük detayların biri de Çoban Spor ailesinden olan Şule'nin yeni katılan oyuncumuz Alper ile babasından habersiz olarak sevgililik dönemi yaşaması. Bu durum Hüsnü'yü ne kadar kızdıracak sizce yorumlarda belirtin lütfen. Alper'in dizimize heyecan kattığını söylemeden edemeyeceğim. Arka Sokakları çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Öte yandan Engin'in ise Başak ile ilişkisinin biteceğini düşünüyorduk. Ama sosyal medyada görüntülenen resimde Engin'in yalvarışlarının ardından bu fikrimiz değişebilir. Başak yine Engin'i affedecektir. Cemal'in diziden ayrılmasına hepimiz gerçekten üzüldük. Ali'nin gelmesine sevinirken şimdi de Cemal'in gitmesi senaristin yaptığı doğru işlerden biri olmadığını düşünüyorum. Fakat Cemal'i bu sezonda farklı bir dizide görmemiz de mümkün. Bununla ilgili olarak Cemal'in kendisi bir açıklama yapacaktır diye düşünüyorum. Pınar'ın zorlu mücadelesinin ardından Rıza Baba'nın ve ekibin güzel bir planı ile İlyas ve Caner'i paket yapacağını düşünüyorum. Yani sezon sonunda Caner de diziden ayrılmış olacak. Bununla birlikte ayrılanlar arasında Hakan'ın da ismi var maalesef. Bu sezonda bakalım daha nasıl sürprizler bizleri bekliyor. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.